Oh. Canım prens, koltuğuna çıkmışsın. Oyuncaklarını oradan aldık. Koltuğunu daha rahat kullanıyor. Oh. Oy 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 oy, bir de esnedi. Oy canım benim. Çok tatlı bu ya. Çok tatlı ya. Çok tatlı bir oğlan bu ya. Oyuncağı var burada. Poşeti top yaptık ona. Çok seviyor. Isırıyor, oynuyor, atıyor, tutuyor. Ah, keyfe bak. Keyfe bak. Yine sevdikçe gözlerini kapatacak mısın? Oy şu güzelliğe bak. Canım. Canım. Sen de beni seviyorsun. Anlıyorum. Gözleri kısmak öyle demekmiş. Ben de sizi seviyorum demekmiş. Şu güzelliğe bak ya Rabbim ya. Çok tatlısın ama sen. Seni nasıl vereceğiz biz birilerine? <clears throat> Ha? Prens. Oğlum benim. Karnın doydu. Keyfin yerinde. Oyunlar oynadın. Seni sevsinler değil mi? Çok tatlı benim oğlum. İftara da çok az kaldı. Herkese hayırlı iftarlar.